Merhaba arkadaşlar, Monkings Game'e hoş geldiniz. Ben Buğra.
Ben de Mertcan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Premium, Minecraft Premium çekilişi yapacağız.
Ay. Heh.
E, <clears throat> size söylemek istiyorum. Öyle çekiliş yapacağız. Bu çekilişten e, beş tane şanslımız çıkacak. beş kişi kazanabilecek. Öyle.
Çekilişten ben sorumlu değilim. Bura sorumlu.
Ben
Sorun çıkarsa ona gidin.
bu videonun altına eee, şey diye yazarsanız, ne diye yazardınız lan? Ha, katılıyorum diye yorum ya- atarsanız
Katılıyorum. Mary X Max. E, aç kısıt.
eee, katılmış olursunuz. Bu arada size şu Google yazıp şunu göstermek istiyorum ya.
Böyle.
Şu ne kadar güzel bir şeydir ya.
Peki onu göstereceğine niye video atmıyoruz onu söyle.
He, niye video atmıyoruz? Üşeniyoruz. Ne olsun. Hep dersler bu arada.
Ya üf, öf.
Evet.
Çok zor biliyorsunuz mu?
Şunu bir okuyayım sana da. Hobi olarak kerhanede hayrına çalışır ve dilencilere sakso çeker.
Hülya Avşar.
D D Drogba'da bir şey vardı.
Abi elmas kılıcım yarıya düşmüş.
Yazık.
O kadar çok şey kestim ki.
Gitmeyeceğim oynasan zaten. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Hexit oynuyorum oğlum ben.
Neyse. Ee, <clears throat> ha?
İşte Hexit yapak mı lan? Sana sormuyorum oğlum.
Ha.
Hexit serisi yapak mı diyor. Hadi sen sor bir de.
Bana uyar.
Onlara sor.
Hex arkadaşlar Hexit serisi de yapalım mı? Gerçi çok abone. Ha, bir de bu arada <clears throat> şey yapmamı yapmanız için, katılmanız için hem abone olacaksınız hem de yorum yapacaksınız.
Abone olmanız lazım.
Biz şu bölümden hakkında şurada bir yerde abone tuşu çıkıyor giriş yapınca. Oradan bakacağım ben. <clears throat> Bakacağız.
Evet oradan bakacak.
Evet, benim kanalım bile bu kanaldan ezik yani. Bayağı eski bir de. Biler. Wolf Team videom vardı benim. <laughs>
Allah belanı versin.
Ee, videolar bak. Piston aşağı indi okul tuvaletinde. Deneme şu canlı yayında. Saints Row the Third Naked Fun. Çıplak.
Nude mod.
He, nude modla sıkıntıdan çekmiştim. Bok gibi oldu. Bu bir gigabyte falan vardı lan herhalde. bir ellide başlamış olaya.
Küçültmeden attın tabi.
Ha?
Küçültmeden attın tabi.
Aynen, o zamanlar bilmiyordum.
Tamam oğlum hadi bitir artık videoyu.
He evet. Ee, şeyi gösterecektim ben. dokuz video, yirmi altı abonem var. Evet. beş bin dört yüz üç.
Şunları yapmıştım. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben çekiliş bugünden itibaren başlıyor. Ee, çekiliş sonuçları için sonuçları aynen onun için de video çekeceğim.
Onun için de video çekecek. Mecbur.
Bugün yirmi dört Aralık. Ee,
Benim doğum günüm desem inanmayın.
on üç Aralık'tı Mertcan'ınki.
Evet.
Ee, hangi gün yapsak?
Benim doğum günüm.
Çekiliş.
Seneye on üç Aralık'ta açıklanacak sonuçlar.
Hayır lan. Ya yirmi dört Aralık, yirmi yedi Aralık'ta yok.
Çok hızlı.
otuz Aralık'ta sonuçları açıklayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Dur lan bir dakika, otuz Aralık çok mu çok oldu?
Ya otuz Aralık iyidir.
Bilmem, otuz bir Aralık.
yirmi sekiz Aralık görüşürüz. Ee, geri döndük. Vazgeçtim. Yılbaşı. Yılbaşında açıklanacak.
Aynen. Yılbaşı hediyeniz filan.
Aynen, yılbaşı hediyeniz olarak. beş kişi. beş talihli kişi. Görüşürüz.